Arkadaşlar bu videoda 11. sınıf konularından itme ve momentumun patlamalar bölümünden devam edelim. Patlamalar bir cismin dışarıdan hiçbir etki olmaksızın bir iç patlama sonucunda parçalara ayrılması olayına verilen isimdir. Patlama olaylarında dışarıya ısı, ışık ve ses enerjisi çıktığından enerji korunmazken momentum kavramları korunmaktadır. Patlama öncesinde M kütleli bir cismin sağa doğru bir V hızı olursa patlamadan sonra bu cisim iki parçaya ayrılmış olsun. Parçaların kütleleri M1 ve M2 şeklinde tanımlanacak olursa M1 kütleli olan cismin sola doğru V1, M2 kütleli cismin ise sağa doğru V2'lik bir hıza sahip olduğunu düşünelim. Patlama öncesinde oluşan momentum patlama sonrasındaki momentuma eşit olmak zorundadır. Burada dikkat edilmesi gereken olay momentumu koruyacağımız gibi ana parçanın kütlesi ile parçalara ayrıldıktan sonra oluşan kütlelerin toplamlarına eşit olmalıdır. Burada M dediğimiz kavram M1 ile M2 kütlelerinin toplamlarından oluşmaktadır. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili örnek sorularımızı inceleyelim. Yatay ve sürtünmesiz bir düzlemde K cisminin kütlesi 5M, hızı V'dir. Cisim hareket halindeyken O noktasında patlayarak 3 parçaya ayrılıyor. Patlama sonrasında iki parçanın hızı verilmiştir. Üçüncü parçanın hızı, yönü ve büyüklüğü kaç V olmalıdır şeklinde ifade edilmiş. Başlangıçta arkadaşlar kütle değeriniz 5M olduğu için burada M kütlesi sistemde, diğer M kütlesi de burada bulunduğuna göre sizin toplam kütlenizin 5M olabilmesi için diğer parçanın kütlesini arkadaşlar 5M'den 2M'i çıkarttığınızda üçüncü parçanın kütlesinin öncelikle 3M olması gerekmektedir. Burada momentumun ok olarak çizecek olursak sağa doğru başlangıçta 5mv kadarlık bir ilk momentumunuz bulunmaktadır. Parçalardan biri yukarı yönde mv, parçalardan diğeri ise aşağıya doğru mv'lik bir momentumla oluşmaktadır. Momentumu koruyacağımıza göre bu iki vektör birbirlerine ters ve eşit olduğu için yok edecek. Başlangıçtaki 5 mv'lik momentum üçüncü parçacığa aynen aktarılacaktır. 5 mv'lik momentum üçüncü parçacığın kütlesi de 3m olduğu için 3m çarpı V üssü diyecek olursak burada üçüncü parçanın hızının 5V bölü 3 olduğunu ve yön olarak da doğu yönünde gittiğini söylemek mümkündür. Burada başlangıçta toplam kütleniz 5M, M kütlesi üst parçada, alt parçada M kütlesi var. Geri kalan 3M'lik kütle 3. parçanın kütlesidir. Momentum korunumundan yazacak olursak sağa doğru 5 MV'lik bir momentumla olaya başlamıştır. Yukarı doğru MV, aşağı doğru MV olan vektörler birbirlerini yok edince 3. parçacığın momentum değerinin 5 MV olması gerekmektedir. 5 MV'lik momentum 3M kütleli bir cisme acaba ne kadarlık bir hız kazandırmıştır şeklinde yazdık. Buradan 3. parçacığın hızının 5V bölü 3, hareket yönünün ise doğu yönünde olduğunu söylemek mümkündür. Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Kütlesi M olan K cismi 20 metre bölü saniyelik hız ile düşey aşağı yönde atıldığında 2M kütleli L cismi ise 60 metre bölü saniyelik hız ile yerden düşey yukarı yönde atılıyor. Cisimler atıldıktan 2 saniye sonra çarpışıp yapışıyorlar. Buna göre yapışık olan K ve L cisimlerinde oluşan sistemin hareketi ne olur? Sürtünmeler önemsizdir diye ifade edilmiş. Bu tarz sorularda arkadaşlar bizler momentumu korumak zorundayız. İlk momentum eşittir son momentum ifadesini yazacak olursak parçacık arkadaşlar 2 saniye sonra durumu incelenecektir. Biz biliyoruz ki bir cisim aşağıya doğru geldikçe her geçen saniyede hızını onar onar arttıracağı için M kütleli bir cisim 2 saniye sonra hızını 40 metre bölü saniye yapacaktır. Aynı şekilde yerden yukarı doğru atılan bir cisim 2M kütleli bir değere sahipken 2 saniye sonra yukarı doğru çıktığı için her saniyede hızını onar onar azaltacağı için buradaki geçiş hızının 40 metre bölü saniye olması gerekecektir. Vektörel olarak ters olduğu için yukarı doğru 40 çarpı 2'den 80'lik bir momentum varken yukarıdan aşağı gelenin momentum ifadesi 40M olacaktır. Bu cisimler çarpışıp yapıştıklarına göre elimizde kalan net momentum 40M kadardır. Toplam kütle M bundan 2M de bundan olacağına göre 3M çarpı V ortak hız diyecek olursak M'leri sadeleştirdiğinizde hız değerinin 40 bölü 3 değerine sahip olduğunu göreceksiniz. Yönü ise arkadaşlar aşağıdan gelen kuvvet daha fazla olduğu için bu hareket yukarı yönde gerçekleşecektir.
Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Durmakta olan M eşittir 5 kilogramlık bir cisim bir iç patlama sonucunda 3 parçaya ayrılıyor. Parçalardan 1 kilogram ve 2 kilogram olanı sırasıyla 3 ve 2 metre bölü saniye hızlarla birbirlerine dik bir doğrultuda ve aynı düzlemde harekete başlıyorlar. Buna göre 3. parçanın patlama sonrasındaki hızı kaç metre bölü saniye olmalıdır? Sürtünmeleri önemsemeyin. Başlangıçta arkadaşlar kütle değeriniz 5 kilogramdır. Parçalardan birinin kütlesi 2, diğerinin kütlesi ise 1 kilogramdır. O zaman 5 olan değer 1 kilogram artı 2 kilogram artı 3. parçanın kütlesine M3 diyecek olursak 3. parçanın kütlesinin buradan 2 kilogram olduğunu söylemek mümkündür. Burada arkadaşlar başlangıçta bu cisim durduğu için hızı olmadığından dolayı ilk momentum değerleriniz 0 olmuştur. Son momentum değerlerinizin 0 yapabilmek için okları yazacak olursak aşağıya doğru 1 çarpı 3'ten 3, yatayda 2 çarpı 2'den 4, bunların momentumlarının şu yönde 5 olması gerekmektedir. Ancak başlangıçta bu cisim durduğuna göre sizin arkadaşlar bu 5'i yok eden bir beşlik değer kullanmanız gerekecektir. Buraya 5 sayısını yazarsanız bunlar eşit ve ters yönlü olduğu için birbirlerini yok edecek ve başlangıçtaki momentumunuzu sıfır hale getirecektir. Demek ki arkadaşlar 3. parçamızın momentumunun 5, kütlesi de 2 olduğu için hızının buradan 2,5 metre bölü saniye olduğunu söylememiz mümkündür. Burada arkadaşlar momentumu koruyoruz. Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Yatay ve sürtünmesiz düzlem üzerinde doğu yönünde 5 metre bölü saniyelik hızla gitmekte olan 6 kilogram kütleli bir cisim şekilde gösterilen O noktasına patlayarak 3 parçaya ayrılıyor. Buna göre 3. parçanın yönü ve hızı ne olur şeklinde sorulmuş. Patlama sorularında arkadaşlar kütleyi korumak zorundayız. Başlangıçta 6 kilogramlık bir kütleniz bulunmakta. 2 kilogramı burada, 1 kilogramı da burada tanımlandığı için 3 artı M3 kütlesi diyecek olursak 3. parçanın kütlesinin öncelikle 3 kilogram olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada cisimlerin arkadaşlar koordinat üzerinde gösterecek olursak şu şekilde 2 çarpı 6'dan 12'lik bir momentum oluşmuştur. Aynı şekilde bu cisim Hızı 12, kütlesi de 1 olduğu için 12'lik bir momentum da burada oluşmuştur. Şuradaki açılar 30'ar derece olduğu için şurada arkadaşlar 120 derece olduğunu görmekteyiz. Bizler biliyoruz ki aynı değerlerde aralarında 120 derecelik bir durum olduğunda bu ifadelerin momentumlarının sağa doğru ikisinin bileşkesinden 12 olduğunu söylemek mümkündür. Başlangıçta 6 çarpı 5 30'luk bir momentumla olaya başlarken 12'lik bir momentum elimizde oluşmuştur. Demek ki geri kalan şuradaki parçanın momentumu 18 olmalıdır ki başlangıçtaki momentum kavramını koruyabilelim. Demek ki üçüncü parçamızın momentumunun 18 olması gerekmektedir. 18'lik momentum 3 kilogramlık bir cisme ne kadar hız kazandıracak dersek buradan üçüncü parçamızın hız değerinin 6 metre bölü saniye olduğunu söyleyebiliyoruz. Yön olarak da bakacak olursak sağa doğru hareket ettiği için üçüncü parçamızın yönü doğu yönünde ve büyüklüğünün 6 olduğunu söylemek mümkündür. Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Sürtünmesiz yatay düzlemde V hızıyla hareket eden X cismi O noktasına geldiği anda bir iç patlama sonucu 3 eşit parçaya ayrılıyor. Parçaların hızları V1, V2 ve V3 olarak verilmiştir. Buna göre V hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olmalıdır? Şimdi arkadaşlar 3 eşit parçaya ayırıyoruz. Demek ki bu cismin kütlesine 3M diyecek olursak bu kütlelerin biri M, diğeri M, bir de arkadaşlar şurada M kütleli bir cisminiz bulunmaktadır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta 3 eşit parçaya ayrılmıştır. Bu cisim başlangıçta yataydan geldiğine göre biz burada ilk momentum değerlerimizi son momentum değerlerimizi eşitleyerek denklemlerimizi korumamız gerekmektedir. Burada V1'i değerinin bileşenlerini ayıracak olursak bir yatay bir düşey şeklinde şöyle temsil edebiliriz. Buradan çeken kuvvet M çarpı V1'e 15 çarpı kosinüs 53 değerine sahipken düşey bileşeni M çarpı 15 çarpı sinüs 53 değerine sahiptir. Aynı şekilde 20'nin de bileşenlerini ayıracak olursak bir yatay, bir düşey şeklinde şu şekilde oluşturabiliriz. Yatay olan bileşeni m çarpı hız değeri 20 çarpı kosinüs 37'dir. Düşey kısmını yazacak olursak m çarpı 20 çarpı sinüs 37 ifadesinden oluşmaktadır. Ancak bize V'nin değeri sorulduğu için biz bu momentum korunumunu yatay eksende oluşturalım. Yatay eksende m çarpı 15 çarpı kosinüs 53 olan sola doğru olan vektör ile m çarpı 20 çarpı cos 37 dediğimiz sola doğru olan vektör aynı yönlü olduğu için topluyoruz. Eksi m çarpı 10 bunlara ters olduğu için çıkarttığımızda yatayda yazdığımız bu momentum başlangıçta 3m çarpı v değerine sahiptir. Buradan açı değerlerini yerine yazacak olursak 3mv eşittir m çarpı 15 çarpı kosinüs 53 6 bölü 10 artı m çarpı 20 çarpı cos 37 yerine 8 bölü 10 eksi 10m ifadesini yazarak düzenlememizi yapalım. 90 bölü 10'dan 9m artı 16m eksi 10m eşittir 3mv değerine sahiptir. Düzenlediğinizde 15m eşittir 3mv olacaksa m'leri sadeleştirdiğinizde v değerinizin 5 metre bölü saniye olduğunu söylemek mümkündür. Burada arkadaşlar cisim yataydan geldiği için yataydaki momentumları koruyarak sorumuzu çözdük. Burada şuradaki vektörlerin yatay bileşenleri sola doğru tanımlandığı için ikisini topladık. Buradaki parça ise sağa doğru çizildiği için ters yönde bunu çıkartarak yataydan gelen momentumu koruyarak V değerine ulaşmış olduk. Geldik arkadaşlar son sorumuza. Kütle ve hız değerleri şekildeki gibi verilen iki cisim yatay ve sürtünmesiz bir düzlem üzerinde hareket ederek O noktasında çarpışarak kenetleniyorlar. Yani arkadaşlar kenetlenme varsa olayın içinde esnek olmayan bir çarpışmadan bahsedilir. Esnek olmayan çarpışmalarda bizler biliyoruz ki arkadaşlar sadece momentum kavramları korunmaktadır. İlk momentum eşittir son momentum denklemini oluşturacak olursak enerjilerimizi kesinlikle korumayacağız arkadaşlar. Çünkü kenetlenen durumlarda enerji kayıpları söz konusu olacaktır. Birinci cisim arkadaşlar şöyle koordinat üzerinde tanımlarsak kütlesi 6 olan hızı 1 olan bir sistem O noktasından aşağı doğru 6'lık bir momentumla oluşmuştur.
4 kilogram kütleli bir cisim ikilik bir hızla sola doğru 8'lik bir momentum oluşturacaktır. Bunların ortak momentumları 6, 8, 10 üçgeninden momentum değerlerinin 10 olduğunu söylememiz mümkündür. Bu cisimler çarpışarak kenetleneceklerine göre buradaki momentum toplam kütle çarpı ortak hız olarak karşımıza gelmektedir. Burada momentum 10, toplam kütle 6 kilogram ile 4 kilogramı topladığımızda 10 çarpı V ortaktan birlikteki hareket etme hızlarının 1 metre bölü saniye olduğunu söyleyebiliyoruz. Sistemdeki başlangıçta oluşan kinetik enerjileri toplayarak önce ilk enerjilerimizi hesaplayalım. Birinci enerjimiz 1 bölü 2 çarpı kütlesi 6 olanın hızı 1'in karesinden 3 jüllük bir enerjiye sahiptir. İkinci cismin 4 kilogramdan gelen kinetik enerjisini yazacak olursak 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı hızı 2'nin karesinden düzenlediğinizde 4, 4 ile 4'ü çarptık 16 bölü 2'den 8 joule değerine sahiptir. Başlangıçta kütleler bağımsız hareket ettiklerinde sahip oldukları enerji 11 joule olarak karşımıza gelmişti. Artık cisimler ayrı ayrı değil, ortak bir hızla hareket ettiklerinde son enerjinin 1 bölü 2 çarpı toplam kütle 10 çarpı 1'in karesinden son enerjinin 5 joule olduğunu söyleyebiliyoruz. Demek ki başlangıçtaki 11 olan enerjiden 5 birim oluştuğuna göre 6 joule kadarlık bir enerji kaybı oluşmuştur. Bu ifade kaybolan mekanik enerjiye karşılık gelir. Bu tarz sorularda arkadaşlar önce ilk enerjileri buluyoruz. Daha sonra ortak hareket etmesine bağlı olarak oluşan kinetik enerjilerimizi hesaplıyoruz. İkisi arasındaki fark ise bize kaybolan mekanik enerjinin değerini bize vermektedir. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.